İş Sağlığı ve Güvenliği 6. Bölüm İş Kazaları, Kaza-Sebep Teorileri. Kaza, ILO yani Uluslararası Çalışma Örgütü tarafından yapılan tanıma göre belli bir zarara ya da yaralanmaya neden olan beklenmeyen ve öngörülmemiş bir olaydır. Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımına göre ise kaza önceden planlanmamış, çoğu kez kişisel yaralanmalara, makineler, araç ve gereçlerin zarara uğramasına, üretimin bir süre durmasına yol açan olay olarak tanımlanmıştır. Tarihsel gelişime baktığımızda kaza nedensellik bilgisinin en iyi belgelenmiş uygulaması 1802'de kazanın önlenmesi ve hafifletilmesi üzerine yoğunlaşan kimya sanayide öncü özel kuruluşlardan birine ait olduğu görülmektedir. Firmanın güvenlik birimi tarafından açıklandığı üzere tehlikelerin ortadan kaldırılması 1915 yılında önceliği olarak kabul edildi ve sıfır kaza hedefi üzerine kurulmuştu. Kaza araştırması iki dünya savaşı arasındaki İngiliz Endüstriyel Sağlık Yönetimi çalışmanın bir parçası olarak da yer aldı arkadaşlar. Henrik kazanın önlenmesi için kullanmanın temel ilkelerinin şu belirlenenler gibi olması gerektiğini açıkladı. Güvenlik konusunda aktif farkındalık yaratma ve sürdürme, gerçeği araştırmak ve gerçeklere dayalı düzeltici eyleme neden olmaktır. Kaza nedensellik modelleri. Basit doğrusal modeller, kazaların doğrusal bir biçimde birbiriyle ardışık olarak etkileşime giren bir dizi olaylar veya durumun sonucu olduğunu ve dolayısıyla doğrusal dizideki nedenlerden birinin ortadan kaldırılmasıyla kazaların önlenebilir olduğunu varsayar. Karmaşık doğrusal modeller ise kazaların doğrusal bir yolu takip eden sistem içindeki güvensiz eylemler ve gizli tehlike koşullarının birleşiminin bir sonucu varsayımına dayanır. Kazadan en uzaktaki faktörler organizasyonun veya çevrenin eylemlerine ve insanların nihai olarak kazanın en yakında etkileşim içinde oldukları faktörlere atfedilir. Sonuçta ortaya çıkan varsayım engellerin ve savunmaların güçlendirilmesine odaklanarak kazaların önlenebileceği yaklaşım vardır. Basit sıralı doğrusal kaza modelleri. Basit sıralı kaza modelleri spesifik ve tanınabilir bir sırada oluşan bir dizi olayın sonucunu temsil eder ve kaza araştırmasının en yaygın ve en erken modeli olarak temsil edilir. Kazanın bir dizi olaylar, kararlar ve yaralanma ya da hasarla sonuçlanan durumların genel açıklaması olduğu çoklu olayın bir dizisidir bu modellere göre. Henrik'in domino teorisi, bu model bazı kaza faktörlerinin domino taşları gibi sırayla dizilmiş olarak düşünülebileceğini öne sürer. Henrik şunu ileri sürmüştür bu kapsamda. Bir kaza bir yaralanmayla sonuçlanan bir sıradaki 5 faktörden biridir. Bir yaralanmaya her zaman bir kaza neden olur ve kaza sırayla her zaman hemen önce gelen faktörün sonucudur. İş kazalarını önlemede hedef merkezi zincirin ortasındadır. Bu halka bir kişinin güvenli olmayan bir eylem veya bir mekanik ya da fiziksel tehlikedir arkadaşlar.
Henrich'in 5 faktörü şunlardır bu kapsamda. Sosyal çevre veya soy, kişisel kusur yani hata, tehlikeli hareketler veya davranışlar, mekanik ve fiziksel tehlikeler, kaza, yaralanma, <clears throat> zarar veya hasar şeklinde. Ekranda şematik olarak da görüyorsunuz arkadaşlar bu modeli. Bird ve German'ın zarar nedensellik modeli. Bird ve German'ın kazayla kaybın sebepleri ve etkileriyle doğrudan yönetim ilişkisini yansıtan neden-sonuç ilişkisi sırasının çok doğrusal etkileşimlerini göstermek için okları birleştirdikleri düşünülen güncel bir domino modeli geliştirdiler. Bu model zarar nedensellik modeli olarak bilinir ve yine doğrusal bir sırayla birbirine bağlı 5 domino dizisiyle temsil edilir. Ekranda görüyorsunuz. 5 tane domino dizisini arkadaşlar yukarıda. Karmaşık doğrusal modeller, enerji hasar modelleri. Enerji hasar modelindeki şematik gösterimi hemen altta görüyorsunuz arkadaşlar, iki tane yuvarlak şeklinde. Enerji hasar modelinde tehlike potansiyel olarak zararlı bir enerji kaynağıdır ve tehlike kontrol mekanizmasında bir arıza olduğunda enerji kontrolünün kaybolmasından dolayı bir kaza, yaralanma veya hasar meydana gelebilir. Bu mekanizmalar fiziksel veya yapısal sınırlamayı, engelleri, süreçleri ve prosedürleri içerebilir. Boşluk transfer mekanizması başlangıçta birbirlerinden uzak oldukları varsayılarak enerjiyi ve alıcıyı bir araya getiren araçtır arkadaşlar. Zaman serisi modeli Banner temel domino tipi modelde ele alınmayan 4 konuyu tespit etmiştir. Bunlar bir kazanın başlangıcını ve sonunu tanımlama ihtiyacı, sıralı bir zaman çizelgesinde olan olayları temsil etme ihtiyacı, ilgili faktörlerin keşfedilmesi için yapılandırılmış bir metot için ihtiyaç ve olayları ve koşulları tanımlamak için bir grafik yöntemini kullanma ihtiyacı şeklinde. Winner'ın genelleştirilmiş zaman serisi modeli Banner'ın 4 gereksinimini ele alan bir zaman serisi modeli örneğidir diyebiliriz arkadaşlar. Epidemiyolojik modeller, epidemiyolojik kaza modelleri salgın hastalık çalışmalarına ve onların gelişimi etrafındaki nedensel faktörlerin araştırmasına dayandırılabilir arkadaşlar. Bir epidemiyolojik kaza modeliyle eşleşen kaza önleme modelleri, yöntemleri performans sapmalarını ve kazanın gizli nedenlerini anlamaya odaklanmaktadır. Bu nedenler sapmalarda veya tehlikeli eylemlerin içinde bulunabilir ve onların bastırılması ya da eliminasyonu kazanın tekrar olmasını engelleyebilir. Hatalar ve sapmalar iş güvenliği uzmanları tarafından genellikle olumsuz bir bağlamda görülür ve güvenli davranış yöntemleri gibi programlar sıkı kurallar ile prosedürlerin her zaman takibinin sağlanması için girişimlerde bulunur. Ancak önleme düşüncesi sistemlerin sapmalara veya olumsuz sonuçları olmadan nadir eylemlere karşı koymak için yeterince esnek olmalı anlayışına doğru hareket etmektedir arkadaşlar.
Sistemik modeller kaza teorilerine önemli bir katkısı olan araştırmacılar sadece insan hatasından ziyade sistemlerin hatalarını inceleyen sistemik kaza modelleri düşüncesi bu konulardan bazılarını ele almaya başladı ve olayların meydana geldikleri sistemik çevre içinde izolasyonda gerçekleşmedikleri anlaşıldı. Kaza modelleri aynı zamanda insan rolünü ve özellikle güvenlik yani emniyet araştırmasına insan hatasının katkısının daha fazla anlaşılmasıyla gelişmiştir. İnsan hatasının beceri, kural, bilgiye dayalı bir modeli önceki çalışmalarında geliştirilmiştir ve insan hatasının kaza araştırmasının nasıl açıklanabileceği ve analiz edilebileceği anlayış için temel kavram olarak kalmıştır. Karmaşık doğrusal olmayan kaza modelleri, sistemler, teorik kaza modeli ve süreci, kısaca STAMP yani. Leveson'un modeli sistemleri bilgi ve kontrol geri bildirim döngüleriyle dinamik bir denge halinde tutulan birbirine bağlı bileşenler olarak değerlendirdi. Güvenlik yönetim sistemlerinin <clears throat> görevleri sürekli kontrol etmesi ve sistem güvenliğini sağlamak için kısıtlamalar getirmesi gerektiği vurgulandı. Bu kaza araştırması modeli kontrollerin bir kazaya neden olan değişiklikleri neden tespit edemediğini veya önleyemediğine odaklandı. Leveson olaya katkıda bulunan ve döngüsel ile bağlantılı bir sistem içindeki yerlerine işaret eden faktörlerin belirlenmesine yardımcı olmak için bir hatalar yöntemi sınıflandırması geliştirdi. Leveson'un modeli kazaların önlenmesine yönelik engeller ve savunma yaklaşımlarını genişletmektedir ve proaktif yaklaşım ile öncü güvenlik performans göstergelerine uyarlanmaktadır. Bununla birlikte bu model güvenlik camiasında az yer aldı ve genel olarak kaza modellemesi veya güvenlik yönetimi üzerinde büyük bir etkiye sahip olduğu yaygın olarak kabul edilmedi. Leveson'un modeli güvenlik verileri toplama ve analizin mevcut uygulanmasına bağlanmaması nedeniyle Reyeson'unki gibi olay zinciri modellerinde daha az tercih edilir hale getirdiğini öne sürmektedir. Fonksiyonel rezonans kaza modeli, kısaca FRAM. Hollnagel'in fonksiyonel rezonans kaza modeli kuvvetlerin basitçe doğrusal olarak bir araya gelmediğini, dolayısıyla bir olaya ya da kazaya yol açtığını kabul edip doğrusal sıralı yani zincir modellerden uzaklaşarak kaza modellemesini 3 boyutlu bir resme yerleştirmenin ilk girişimi şeklinde yorumlandı. FRAM, karmaşık sistemik kaza teorisine dayanır ancak sistem normal çalışma modunda bu tür farkları tolere edemediğinde sistem sapmalarının ve toleranslarının bir kaza ile sonuçlandığını düşünür. Güvenlik sistem sapmaları çoğu sistemde normal olarak kabul edilir ve tasarım kısıtlamaları, teknolojinin kusurlarını, çalışma koşullarını ve genel olarak sistemin çalışmasına izin veren girdi kombinasyonlarını içeren karmaşık sistemlerin çalışması için gerekli olan değişken performansı temsil eder. İnsanlar ve içinde çalıştıkları sosyal sistemler zaman ve verimlilik üzerindeki taleplerini ayarlamak ve yönetmek zorunda olan insan üzerinde özel bir vurgu yaparak sistemdeki değişkenliği de göstermektedir. İş güvenliği uzmanı teorik modeller tarafından desteklenebilen ya da desteklenemeyen model ve metotları ayırabilmelidir. Örneğin sıralı veya zincir modeller, olay ağaçları yani olay ağacı analizi, hata ağaçları ve kritik yol modelleri gibi kaza analizinin geleneksel formlarından bazılarını bilgilendirmelidir.
Howden ve diğerleri kaza nedensellik modelleri için 6 kullanım önermiştir. Bunlar gerçek hayat kazalarının basitleştirilmiş ortak bir sunumu vasıtasıyla kaza olgusunun ortak bir anlayışını oluşturur. Nesneler arasındaki subjektifliğe bir temel dayanak noktası oluşturur. Böylece kaza nedensellikle ilgili olarak kişisel ön yargıları önler ve önleyici tedbirlerin daha geniş bir yelpazesi için bir açılım sağlar. Veri toplama ve kaza analizleriyle ilgili araştırmalara kılavuzluk eder. Faktörler ve koşullar arasındaki karşılıklı ilişkileri analiz etmeye yardımcı olur. Farklı kaza modelleri süreçlerin, koşulların ve nedenlerin farklı yönlerini vurgular. Kazalar karmaşık olaylardır ve bu karmaşıklık kazaların nasıl meydana geldiğini anlamayı sağlamıştır. Ulusal İş Sağlığı ve Güvenliği Politika Belgesi hedefleri. İş sağlığı ve güvenliği alanında yapılan faaliyetlerin niteliğinin artırılması ve standart hale getirilmesi, iş kazası ve meslek hastalığı istatistiklerinin ve kayıt sisteminin geliştirilmesi şeklinde. Ülkemizde iş sağlığı ve güvenliği istatistiklerine ulaşabildiğimiz tek kaynak SGK istatistikleridir. Bu verilere göre 2015 yılında Türkiye'de bildirimi yapılan 241.547 iş kazası ve kurum Sağlık Kurulu tarafından onaylanan 510 meslek hastalığı vakası meydana gelmiş ve iş kazaları sonucunda toplam 1252 kişi hayatını kaybetmiştir. Bu istatistikler iş kazalarının ve meslek hastalıklarının tespitinde ve bildiriminde sorunların olduğunu göstermekte olup söz konusu sorunların giderilmesi amacıyla istatistiklerin ve kayıt sisteminin geliştirilmesi hedeflenmektedir. Maden, metal ve inşaat sektörlerinin her biri için iş kazası oranlarının azaltılması. Ülkemizde iş kazası sayısının en çok görüldüğü bu üç sektörde düşme, göçük, patlama, sıkışma ve benzeri diğer risklerden kaynaklanan kazaların azaltılması hedeflenmektedir. Karşılaşılması muhtemel meslek hastalıklarının belirlenerek ön tanılarının toplanması, sağlık hizmeti sunucularındaki otomasyon sistemiyle meslek hastalığı ön tanılarının anılarak tespit edilen meslek hastalığı sayısının arttırılması, ön tanılara alanlarla SGK meslek hastalığı istatistiklerinin karşılaştırılarak doğrulanması ve bu veriler ışığında meslek hastalığı için sektörel eylem planına hazırlanması planlanmaktadır. Kamu ve tarım sektörlerinde iş sağlığı ve güvenliğinin geliştirilmesine yönelik faaliyetlerin artırılması. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun tüm çalışanları kapsamasıyla birlikte kamu ve tarım sektörlerine uygulamaya ilişkin sorunlar yaşanmaktadır. Bu sektöre yönelik olarak rehberlik, işbirliği ve benzeri faaliyetlerle uygulama ve diğer sektörel sorunların giderilmesi planlanmaktadır arkadaşlar. Toplumda iş sağlığı ve güvenliği kültürünün yaygınlaştırılması. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ve alt düzenlemeleriyle birlikte bu konudaki mevzuat çalışmaları tamamlanmış olup değişen ihtiyaçlar doğrultusunda güncellemeler yapılmaktadır. Ancak toplumda sağlık ve güvenlik kültürünün oluşturulması yalnızca yapılan mevzuat düzenlemeleriyle değil, toplumda kişilerin davranış biçimlerinin değiştirilmesiyle mümkün olabilmektedir.
Tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde mesleki yeterlilik kanunu gereği mesleki yeterlilik belgelerinin zorunlu hale getirilmesi. Mesleki yeterlilik belgeli nitelikli iş gücünün istihdam edilerek iş sağlığı ve güvenliği ortamının geliştirilmesi, iş kazalarının azaltılması ve verimliliğinin artırılması hedefi doğrultusunda tehlikeli ve çok tehlikeli işlerde mesleki yeterlilik belgesinin zorunlu hale getirilebilmesi için gerekli mevzuat değişikliklerinin yapılması gerekmektedir. Sonuç olarak 6331 sayılı yasanın yürürlüğe girmesiyle çalışma yaşamında yeni dönem başlamış. Yasa tüm kamu kurumlarını ve sağlık hizmeti veren kamu ve üniversite kurumları da kapsadığı için iş sağlığında olumsuzlukların giderilmesi için bir fırsat olabilir. 6331 sayılı kanun getirdiği önemli yenilikler memur, işçi gibi statü ayrımı olmadan tüm çalışanların iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili hükümlerden faydalanacak olması, risk değerlendirmesine dayalı önleyici yaklaşımın esas alınması, iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin sayı sınırı olmaksızın tüm çalışanlara sunulması, çalışan temsilcisi kavramının getirilmesi ve çok küçük ölçekli işletmelere devletin destek sağlaması şeklinde sıralanabilir. İş sağlığı ve güvenliği hizmetleri, iş sağlığı ve güvenliği hizmeti sunan ortak sağlık ve güvenlik birimlerinden alınabileceği gibi işveren iş yeri sağlık güvenlik birimlerini işletme içinde oluşturarak bu hizmetleri sürdürebilirler. Orta ve uzun vadede ise çalışma ortamındaki bilgi ve bilinç düzeyinin artırılması ile iş kazaları ve meslek hastalıklarının azaltılması ve bu konudaki duyarlılığın topluma benimsetilmesi hedeflenmektedir. <clears throat> Çalışma hayatının önceki konularından biri sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamının sağlanmasıdır. İş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenmesi ise iş sağlığı ve güvenliği kültürünün oluşturulması, farkındalığın artırılması ve topluma yaygınlaştırılmasıyla mümkün olacaktır. Bu kültür oluştuğu takdirde iş sağlığı ve güvenliği konusunda sürekli iyileşme ve gelişme ortamı sağlanacaktır. Bu konuda işverenlerimizin yanı sıra çalışanlarımıza, üniversitelerimize ve tüm sosyal taraflara, yani sivil toplum kuruluşları da dahil büyük sorumluluklar düşmektedir. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.